Evet. Şehri genel itibariyle beğenmedik. Yani kokuyor arkadaş. Yani temiz değil. Temizler, insan temizler yani. Allah'ım. Sidik bir kokusu, pis bir koku beni öldürecek. Bu nasıl yer ya? Vallahi kaçmam lazım buradan. Of. Evet. Nord Garı'ndayız. Nord Garı'na geldik. Ee, buradan Şanzelize Meydanı'na gideceğiz. Şu an Paris'teyiz. Ee, Kuzey Garı'nda. Paris. Gare du Nord. Kuzey Garı. Eski bir gar. Bu şekilde taraflarında eski evler var. Fransız yapımı trenler. Evet, ilk izlenim valla eski e, bir şehir. Tarihi yapılar var. Fakat kokusu pek hoşuma gitmedi. Yani kötü koku var. Yani ağır bir koku var şehirde. Metro istasyonuna geldik. Metromuzu bekliyoruz. E, Dauphine terminaline doğru gideceğiz. Sonra yolda bir yerde ineceğiz. Game is not over. Oyun bitmedi. Oyun yeni başlıyor. Oyun başlasın.
Paris iki bin yirmi dört Paralimpik Olimpik.
Oyun başlasın.
Game is
Evet. Prezervatif makinesi arkadaşlar. AIDS Vakfı yapmış galiba. iki euro atıyor, üç tane geliyor. Buradan girelim. Evet, Paris'in kruvasanları meşhur. Biliyorsunuz, size çeşitlerini burada göstereyim. E şunların tadını pek beğenmiyorum bu arada. Bizim iyi kapıyı karamelli yok. Evet. Şanzelize Meydanı metrodan çıkınca böyle gösteriyor, gözüküyor. Evet. Ünlü ee, Paris'in simge, simgesi Şam Elysées, Şanzelize bu şekilde. Oo, elemanın biri gösteri yapıyor o. Oo, helal olsun. Araya güzel yapıyor. Evet, bu Şanzelize Meydanı'nda değişik değişik tipler var. Ee, bir tanesi bu adam. Bu adam gerçek. Öyle duruyor. Allah Allah. Böyle duruyor. Millet de şey yapıyor. Millet de para atıyor. Mağazaya geldik. Burada Paris iki bin yirmi dört ile ilgili ürünler satılıyor. Bunlardan bakıyoruz.